Selam gençler, Ukab Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans Klan Savaş Ligi 4. gün videosu çekeceğiz. Şu anda bir canlı saldırı var. Öncelikle o canlı saldırıya bağlanalım. Kötü gidişatımız maalesef devam ediyor. Evet ve bir kötü gidişat durumu daha. Gene tekte kaldık. Maalesef rakipleri halt etmekte biraz zorlanıyoruz. Alt edemiyoruz. Evet, burada da bir tek yıldızlık mücadele var. Eline sağlık Hüseyin. Şimdi nereye girsek, nereye girsek, nereye girsek? Şurayı mı denesek? Yani 3 almayı da çok istiyorum ama alamazsam diye de bir çekincem var yani. Yok değil. Şimdi saldırı yapmayan arkadaşlara bakalım. Hüseyin'in diğer hesabı Onur, ben, Utkan. Saldırı yapmadık. Hüseyin, Onur, Utkan, ben şeklinde dizilsek, bana burası kalsa ben de bu köye saldırayım arkadaşlar. Belediye binası 14 olsun rakibim bugün. Şimdi saldırımız belli olacak arkadaşlar. 7 ejder, 7 balon, 6 tane büyücü aldım. 4 tane ejder binici, 1 tane okçu. Temizlik için güzel oluyor büyücüler. Kötü gidişat devam ediyor maalesef. Bu kötü gidişatın yanında tabi beğenilerimiz, görüntülenmelerimiz de az arkadaşlar. Lütfen birazcık destek verirseniz çok sevinirim. Tabi izleyip de abone olmayanlar varsa onların da abone olmasını bilhassa rica ediyorum. Şimdi saldırımıza geçelim. Haydi bismillah diyelim. Ve büyük mücadele başlasın arkadaşlar. Umarım güzel bir galibiyet alırız. Öncelikle kartal topunun olduğu yerden girmelere devam ediyoruz. Şimdi şuradan büyücüyle yolu bir kapatalım. Balonları salalım. Ejder biniciler ve koruyucuyla tam gaz yolu devam ediyoruz. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Evet. Gayet güzel. Haydi bakalım çocuklar. Umarım güzel gideriz. Umarım başarılı oluruz. Umarım bu sefer kazanırız. Koruyucunun özelliğini kullandık.
Oraya erişmesi durumunda neden olmasın diyoruz. Evet, çok güzel bir şekilde özelliklerini kullandılar. Evet, Barbar Kral ve Okçu Kraliçenin henüz özelliklerini kullanmadık arkadaşlar. Evet, şurada maalesef ejderhanın elektronun patlaması lazım. Hava savunması orada bizi biraz mahvediyor. 3 yıldıza doğru ilerleyen bir yol söz konusu. Umarım 3 yıldız gelir. Güzel bir saldırı olur. Kahramanları en sona saldık. Şurada beni korkutan Cehennem Kulesi'nin orada içte kalışı. Aman diyeyim girmeyin oraya. Aman diyeyim girme. Çık oradan. Kraliçem çık oradan ya. Haydi kraliçe, haydi kraliçe. Oradan çıkman lazım kraliçe. Çık dedikçe giriyorum be kardeşim. Çık dedikçe giriyorum be kardeşim. Evet, hemen Barbar Kral'ın özelliğini kullandık. %99, %100. Son tangoda 3 yıldızı vurduk arkadaşlar. Gayet güzel bir saldırı oldu. 3 yıldız aldığıma hiç bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi. Halbuki her zaman yapmamız gereken bir şey. Derken Hüseyin ikinci saldırısına geçmiş. Hemen onun da canlı bağlantısına girelim. Umarım en azından 2 alır ve bizi rahatlatır. Keşke aşağıdan kartal topunun olduğu yerden saldırsaydın Hüseyin. Daha iyi olurdu. Çünkü kartal topu çok zarar verecek. Kartal topu çok zarar verecek. Evet. Köyden çıkan yaratıklar belli. Evet, oraya ah koruyucu özelliği, evet iyi geldi. Çabuk bitti özelliği. Çabuk bitti özelliği. Haydi arkadaşlar, ana binaya odaklanın. Kayma. Kayma, ana binaya odaklan. Al onu. Evet, al onu, çok az kaldı ve evet 2 yıldız bu sefer geldi. Şimdi Hüseyin 3 yıldıza doğru kayıyor. Umarım 3 yıldız gelir. Kartal topunu da patlattık. Ejderler çok sayıda var. Bu gerçekten güzel bir haber. Koruyucu da kalsaydı daha da güzel olacaktı derken bir hava savunması patlattı. Yüzdelik dilimde yükseliyoruz. Gayet güzel gidiyor.
Bence bu köy neden üçlenmesin? Kayarsa içeri doğru Cehennem Kulesi ile X sayı biraz zarar verebilir. Biraz daha dışarıda kalmaları lazım. Canları çok az kaldı. Ana bina çok can yaktı. Ve hava savunmaları da patlayınca maalesef ordu yok oldu. %84 gayet iyi bir yüzde. Şu anda skor 25-20 arkadaşlar. Gayet güzel bir skor. Şimdi kaldı geriye 2 saldırımız. Buradan 5 yıldız çıkar mı? Zor. Çıksa bile rakipte daha 3 saldırı var. Ve bizim 3 köy boşta, 4 köy boşta. Hatta rakibin daha fazla saldırı hakkı var. Evet, 5 saldırı hakkı var. Maalesef bu savaşta da bize yine hüsran yolları gözüküyor. Umarım kümeye düşmeyiz arkadaşlar. Rakip klanlara bakacak olursak İran Knights şu anda Game End'i yeniyor. Matematiksel olarak yendiği takdirde bile biz küme düşmeyiz. 6. sırada kalırız gibime geliyor. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen bu sefer bu ligde bu oldu. Gönül isterdi çıkmak ama bu sefer yerimizde sayacağız arkadaşlar. Umarım bir sonraki ligde daha başarılı ve daha kuvvetli oluruz. Savaşımı beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve en önemlisi izlerken abone değilseniz sadece abone butonuna tıklamanız yeterli. Çanları açarsanız her gün Clash of Clans, Brawl Stars ve Garena Free Fire oyunlarından güzel görüntüler görebilirsiniz. Tabii Pokemon United'ı unutmamak lazım. Çok oyun serüvenine geçtim. Ama ek seri olaraktan Clash of Clans ve Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Umarım desteklerinizi görür. Bu yolda güzel bir şekilde ilerleriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.